Ey gönül, o kusurlara karşılık özür dilemek için neler düşünmüşsün? Ondan bunca vefalar gelmede, sendense bunca cefalar. Ondan bunca keremler, sendense aykırı ileri geri işler. Ondan bunca nimetler, sendense bunca hata ve yanlışlar. Senden bunca haset, bunca kötü düşünce, kötü sanı, ondan sana Allah'tansa bunca ihsan, bunca lütuf, bunca vergi. Bunca ihsan niçin? Acı canın tatlısı, tatlılaşsın, güzelleşsin diye. Bunca kendine çekiş neden? Erenlere ulaşsın, onlara katılasın diye. Kötülüğe pişman oluyor, Allah demeye başlıyorsun ya, işte o zaman seni beladan kurtarmak için kendisine çeken o Allah. Yaptığın suç yüzünden korkuyorsun. Kurtulmaya, kendine çareler arıyorsun ya, o anda seni korkutan da korkutan ne diye kendinde görmez. Senin gözünü bağladıysa elinde bir mühre gibisin. Bazen yeni e, e, defalarca yukarılara atar tutar yahut da kucaklar, havaya atıp bazen de eğlenir. Bazen yaratılışına yahut da tabiatına bırakır, gümüş, altın, kadın sevdasına düşersin. Bazen de olur canına Mustafa'nın hayal ışığını saçar, aydınlanırsın. Bu yana çeker, iyi adamlara katar. O yana çeker, kötülere ulaştırır. Şu girdaplardan ya geçirir gemiyi ya da girdaba atar, kırar, dağıtır. Şuayb'in feryadı, yani Hazreti Şuayb'in feryadı ve ağlaması, çiğ taneleri gibi döküp durduğu gözyaşları, haddi aştı da seher çağı kulağına bir ses geldi. Suçluysan bağışladım. Allah söylüyor. Yarlığımdan suçunu, cennet diliyorsan verdim. Sus artık, bırak şu duayı. O dedi ki ne bunu istiyorum ne onu, apaçık Allah cemalini istiyorum. Yedi deniz ateş olsa ona kavuşmak için dalar geçerim. O cemalden mahrum edip tapından sürdüysem, yaşlı gözlerim o cemali görmeyecekse cennet yaramaz bana. İşim yok orada, cehennemde kalmam daha iyi bence. Cennet benim için onun varlığı olmadan hem cehennemdir hem de düşmandır.
Ben bu renk ve kokuyla yanıyorum. Ebedi ışıkların zirvesi nerede? Bari az ağla dediler. Gözlerin bozulmasın. Ağlayış haddi aşarsa göz görmez olur. İki gözüm de dedi. Sonunda onu görecekse ne diye kör olacağım diye üzüleyim. Her parçam bir göz olur. Yani yine de ağlayayım, yine de gözüm kör olsun gibi. Fakat gözlerin onu görmekten mahrum olacaksa, fakat gözlerim onu görmekten mahrum olacaksa, madem ki dosta layık değilmiş, varsın kör olsun. Dünyada herkes sevgilisine can verir. Fakat birinin sevgisi kan tulumundan ibarettir. Öbürünki güneştir, ışıktır. Madem ki herkes kendince iyi kötü bir sevgili seçer, kendimizi bir yok için yok etmemi, yok etmemiz yazık değil mi? Bir gün birisi Bayezid'e bir yolda yoldaş oldu. Bayezid de ey kötü kişi dedi, işin gücün ne? Adam eşekçiyim dedi ya da eşek bakıcısıyım ya da eşek kiralayanım dedi. Ona kulum köleyim dedi. Ben Beyazıt yürü dedi. Sonra da ya Rabbi dedi, sen bu adamın eşeğini gebert de Allah kulu olsun.